Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber Slender The Arrival'a başlıyoruz ve ayrıyetten de ilk video olarak çekiyorum sizlere. Hadi bakalım şimdi Start the Game deyip başlayalım. Umarım güzel bir seri olur. Buraları geçmek istiyorum. Hadi bakalım. Aa. Evet. Ayrıyetten şu anda kanalımın ilk videosuyla karşınızdayım. Oh, Slender The Arrival gerçekten güzel bir oyun. Ama biraz korktuğum doğru. Bakalım bu maceramız sizlerle nasıl gerçekleşecek. Normalde dublajlı bir şekilde <laughs> konuşmak isterdim ama korkudan şu an konuşamıyorum. Umarım sesimi de iyi alıyordur. Hop bidik hop bidik gidiyoruz. Zaten kanalımın açıklamasına baktığınız üzere korku oyunlarına böyle nasıl desem korkmamaya çalışacağız. Beraber korku oyunları oynayacağız. Başka oyunlar da oynayacağız. Önerdiğiniz varsa arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oh, ilk videonun şeyiyle beraber heyecanlı bir şekilde yolculuğumuza başlıyoruz. Aman tanrım. Burası da neresi böyle? Ah be, yapamıyorum şu an. Neyse. Şu an yapamayacağımız. Abi bu arada bir şey değil mi? Gerçekten eski bir oyun olmasına rağmen grafikleri güzel. 2013 yılında çıkmış olması gerekiyor. Evet, bu benim. Damn, ne kadar da neyse. Yakışıklıyım. Herkes değil mi? Aa, kolum yok bu arada. Evet. Kolumun olmadığını fark ettim dostlar. Oh, for sale. Satılıkmış. Aman tanrım. Aslında güzel bir ev. Merhaba. Evde kimse var mı acaba? Aha. Flashlight. Güzel. Şimdi bir tane sanırsam... Aa, Honoring the Life of Beth Hayes pardon. October 18 2009. Dostum yanlış yazmışım. Neyse. Aklıma İngilizce performans ödevi geldi. Şimdi yoluma devam ediyorum. Bir tane... Ha, bu da neyin nesi? Thank you. I can't thank you enough for coming out of this way to help me out. It's been a pretty... Neyse. Oh, merhaba. Şimdi tabloya bakın böyle.
Dostlar ben biraz korkunca böyle şey yapıyorum. Kafayı yiyoruz. <laughs> Abi. Hah, anahtar. Hop bidik hop bidik gidiyoruz. Oh my god. What is going on here guys? Aha. Kapı açılmış. Bu sesin tam olarak ne olduğunu hiç bilmiyorum. Neyse. Galiba şu an bir yandan da rüzgarlar var. Oh. Uzun zaman oldu Slender The Arrival oynamayalı. Ah, bir tane jeneratör. Tab tuşu aynen. Tab tuşuna basınca böyle kamera şeklinde. Aa, oh. Merhaba. Seni görmeyeli uzun zaman oldu eski dostum. Ama galiba senin yolundan geleceğiz. Aa, evet. Şöyle mi oynasak, böyle mi oynasak? Kamera. Neyse. Ben hep neyse neyse demek istemiyorum. Neyse. <laughs> Atmosferi gerçekten güzel. Bir tane daha jeneratör var. Evet, oyun eski olduğu için o kısmı ben de gördüm. Kargalar daha sonradan geldi. Oh. Lanet olsun gene o. Sen benim kim olduğumu bilmiyor musun? Öğreneceksin evlat. Aa, tamam. Sahte korkulardan, yani sahte korkuyormuş gibi yapmasam iyi olacak. Şu yoldan devam ediyoruz. Oyunun sesi umarım güzel geliyordur. Çünkü ölçmeden geldim. Yani ölçmeden ne ya? Pardon. Bakmadan girdim direkt. Şuradaki yere gideceğiz galiba birazdan ama önce şu evi bir görmek istiyorum. Arkadaşlar şurada şimdi korkmayın.
Uf, sağır olacağız ama hadi bismillah. Korkmayın. Çok da yani korkulacak bir şey yoktu ama. Neyse hadi bakalım. Slenderman, Slenderman. Oho. Bu Slenderman'le başladık ama daha korkunç oyun videoları geliyor arkadaşlar. Outlast'tır. Ya onlar artık kim korkar ki ondan. Neyse biz yolumuza devam edelim ve şöyle bir olay var arkadaşlar. Amacımız radyo kulesine gitmek. Şimdi birazdan göreceksiniz. Oyunun güzel bir yanı şu. Nereye giderseniz gidin o radyo kulesini görüyorsunuz. Yani yolunuz orası olduğu belli. Görmüş olduğunuz gibi şu kısım. Aa, affedersiniz. Tamam. Devam ettik. Fuck. Yanlış bastım az önce, o yüzden sorun yok. Oakside Park. Galiba evet şuradan gideceğiz. Asıl olay birazdan başlayacak arkadaşlar. Bu ne? Bir şey yok. Bilmem ne, bilmem ne. Evet. Hızlıca geçtiğim için. Slender The Arrival. Hep oyunun adını söyleyeceğim. <laughs> Muhtemelen. Hadi bakalım. Evet. Artık başlıyoruz. Bayağı yaklaştık. Oraya doğru gideceğiz. Hazır mısınız arkadaşlar? Ben hiç hazır değilim. Bu ne? Bir şey. Ne oluyor oğlum? Korku oyunlarını severim ama haydi başlıyoruz. Tamam, birinci page'i bulduk. Başladık. Slenderman geliyor. Tamam. No problem. Benimle bir sorunun var ahbap. Benimle uğraşmak istemezsin eski dost. Ya bir git ya. Sanırım kaybettim arkadaşlar. Kusura bakmayın, çok kötü oynadım.
Şu yoldan devam edeceğiz. Aha gördüm ama sen benim yolumu geçtin. You asshole. Abi bir gider misin ya? Tam oraya daha sonradan geliriz o zaman. Nerede olduğunu görebilsem. Gittikçe bu arada sinirleniyordu. Lan nerede olduğunu bilmiyorum ki dostum. Oo nereden? Yükseklerdeyim yine ben. Leşim dolu çatak benten. Neyse tamam, bu espriyi şey yapmayacağım. Oh my god, oh yeah, grandma, children, oh my god, always, I love. <laughs> IShowSpeed çok komikti, bir ara şey demişti. I love, neyse şimdi söylemeyeceğim. Zaten lanet olasıca hep burada bir yerde olur. Bu lanet olası yazı. İlla kapalı bir Allah. Lan neredesin ya? Abi ben kolayda oynamıyor muyum ya? Ne olacak şimdi? Bir anda çıkabilir arkadaşlar, korkmayın. Hah gördüm, geliyor. What you know about rolling down the deep? Alacağım. Allah. İki tane kaldı da ben sanırsam şöyle bir olay var. Bitti. Tamam. Tamam bitti arkadaşlar, korkmayın.
Babanın kemiğini ya. Lan nereye kaçıyorum? Abi. Arkadaşlar isterseniz artık burada sonlandıralım şu ilk bölümü. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Biraz gergin bir video oldu ama emin olun artık daha da gerici videolar geliyor. Bakalım bir sonraki Slender The Arrival bölümü nasıl olacak? Daha da mı korkacağız yoksa korkuyu geçecek miyiz? Yani alt edecek miyiz? Neyse. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Sonra görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.